T V sizin kanalınız. Çaycuma Aspava Kafe Restorant'ın sunduğu Gülesin'le Ercan GÖNÜLTAŞ Show Kültür Elçisi devam ediyor.
Evet sevgili dostlarımız, ikinci devre Gülesin'le Ercan GÖNÜLTAŞ Show programında yine sizlerle beraberiz. Tempo Televizyonu'ndan hepinize en derin sevgi, saygı ve selamlarımızı gönderiyoruz. Sevgili dostlarımız, evet biz geç kaldık ama bizleri bağışlayın. İstanbul'un trafiği çok fena, çok kötü. Benim Şenol Döngel de geç kaldı. Gerçekten <laughs> yarım saatlik yolu iki buçuk saatte aldık ki yani emin ol kendimizi yedik bitirdik, bildiğiniz gibi değil. Ama ben ikinci kısımda olsa yine <laughs> ne yapacağım? Bu kusurumu affettireceğim sizlere sevgili dostlarımız. Ne diyoruz? Zonguldak'tan Türkiye'ye, Türkiye'den bütün dünyaya, Tempo Televizyonu'ndan, Ercan GÖNÜLTAŞ Show'dan hepinize en derin sevgi, saygı ve selamlarımızı gönderiyoruz. Sevgili dostlarımız, tabii ki üç Eylül'de neredeyiz? Çaycuma'dayız. Büyük buluşmada. As Çaycuma Asava Kafe Restorant'ın açılışını yapacağız. Sen karışma kız, karışma. Kara aşağı.
Ben bu kanalda çalışıyorum, batıracaksın bizi.
Bak kanal <laughs> anlamam, yemin ediyorum ben de çeker giderim buradan.
Gidersin sen.
Allah her şey karışma bakalım.
Gel gebertiverim ben.
Sürprizim var diyorum. Hort hort karışıyorsun oradan.
Hadi bakalım.
Allah Allah. Evet, açılışa gidiyoruz. Ben buradan sevgili dostumuz Saffet Akbaşlı'ya ve de çok değerli, çok kıymetli Türkan Akbaşlı'ya en derin sevgi, saygı ve selamlarımı gönderiyorum. Ve de yine Kızılbey muhtarımız, sevgili dostumuz Mehmet Çelik'e en derin sevgilerimi, saygılarımı ve selamlarımı gönderiyorum. Sevgili dostlarımız, yine firma müdürümüz, o güzel insan, yüreği güzel insan İsa Yurtseven'e en kalbi sevgi, saygı ve selamlarımı gönderiyorum. Ve de Zonguldak'ımızın bütün muhtarlarına ve şu anda bizleri izleyen Çaycuma'mızın ve Zonguldak'ımızın en değerli, en kıymetli değerli dostlarıma, hemşerilerime, kardeşlerime en derin sevgilerimi, saygılarımı ve selamlarımı gönderiyorum. Sevgili dostlarımız, sizleri seviyoruz. Ercan GÖNÜLTAŞ sizlere kurban olsun diyoruz. Ve de ne yapalım şimdi? Gülesin.
Ne? Küstüm ben.
Sürprizim vardı sana.
Bana ne, küstüm. Hadi barıştır beni.
Küstün. Ne yapayım ben, küstüyse küstü.
Hadi barış beni. Küstüm ben sana. Hadi bakayım sürpriz.
Tamam, sana sürprizim var.
Hadi sürprizini göreyim o zaman.
Göstereyim.
Belki belki barışırız o zaman.
Gel bakalım şuraya, sürprizimi göstereceğim sana.
Geldim bakayım.
Sevgili dostlarım, Kara zabayı kara kökünden beri sürpriz sürpriz diyordu ya.
Bu muydu?
Bak bu bardağı yaptım buna.
Ay senin kaynanan ölmeye senin.
<laughs> Bir bakın bir bakın. Ne güzel bak.
Vay vay.
Bardağa bak. Anlamlı değil mi kız?
Çok güzel olmuş ya.
He?
Çok kibarsın ya. Çok teşekkür ederim. Tabii tempoyu da unutmamış.
Değil mi?
Evet.
Unutulur mu? Tempo televizyondan güzel bir anı olarak aynı zamanda.
Vallahi çok güzel olmuş. Eline sağlık. Çok teşekkür ederim.
Beğendi mi kız?
Beğendim ki.
Aferin sana. <laughs>
Aynı bana benziyor. <laughs>
İkimizin resmini koydum vallahi hiç anlamadım.
İkinin resmini koydun. Ama bunun içine bir şey koymamış Ahmet Yılmaz bu.
İkimiz
Ya bomboş bunun içi.
İçine içine su koyasın, su.
Ya suyu ne diyeyim ben? <laughs>
Suyu, <laughs> suyu ne edeyim diyor. Sen suyu var ya beğenmiyorsan var ya ben sana bir şey ne diyeyim daha.
Su, su, su gibi aziz ol derler ya.
Ha. Eyvallah aynen öyle.
Sular kadar ömrün olsun, uzun olsun derler. Ha, tamam, devamı var mı bu?
Amin.
Bununla kalmamam lazım. Bu kadarı geç kalmanın bedeli bu kadar olmaması lazım.
Allah Allah
Sürprizin fazlası gelmesi lazım.
çok fena, çok fena.
Ben <laughs> ben nereliyim? He?
Zonguldaklısı var mı diyeceksin?
He. He.
Bundan sonra Zonguldaklısı. Bartın'ı değilsin.
Tamam, o zaman anlaştık. <laughs>
<laughs> Eyvallah. Evet sevgili dostlarım. Bu bardağıyla ne yapmaz?
Ne yapmaz?
Kesmez.
Kesmez ki.
Gülesin kesmez.
Kesmez dedim ben zaten sana.
İyi o zaman be.
Hadi bakalım.
Bayanların, bayanların en çok istediği nedir?
Bekliyorum, bekliyorum. Nedir?
Ev müdür, <laughs> daire müdür, apartman müdür? Nedir?
Ne?
Güldür.
Gül müdür?
Aynen.
Ben zaten gülüm.
Sen hem gülsün hem de gülesin.
Ay çok teşekkür ederim. Ya çok kibarsın. <laughs>
<laughs> Evet.
Evet, çiçeğimiz de geldi.
Evet sevgili dostlarımız, çiçeğimiz de geldi.
Başka gelen var mı? Başka çiçek bak yetmez.
Başka bir şey var mı orada? Anacığım. Ana ne varsa kesmişler.
Yetmez.
Kız niye kestiniz?
Allah seni.
Anacığım. Kız sen ne yaptın?
Kız sen niye kestin onu?
Sen niye kestin onu? Getir bakalım kız, getir.
Topla da getir, topla da getir.
Topla da getir. Ana kız.
Burada kesecektik. Allah senin iyiliğini versin.
Onu burada kesecektik biz ya. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
O bizden kötüymüş. <laughs>
Çok fena vallahi. Hemen keselim yiyelim diyorlar. <laughs> Ay Allah'ım ya.
Ay senin kaynanan ölmeye. Olduğu kadarı getir canım benim.
Tamam.
Ben gülümü aldım zaten. En önemlisi benim için.
Değil mi? En güzeli buydu değil mi?
Benim için bu çok.
Değil mi?
Sen de geldin. Yetti.
Eyvallah. Ne mutlu sana.
Kız gelse ya. <laughs>
Gel bakalım.
Ay senin ben. Ha öyle çevir, öyle çevir. <laughs>
<laughs>
Allah'ım seni ben ne diyeyim. Yakmamış da neyse yakmayacağız artık. Yakmayacağız, başka yolu yok.
O kadar biliyor, ben bu kadar biliyor. <laughs> Evet sevgili dostlarımız, gerçekten Tempo Televizyon'un çalışanları Başta Mehmet Yiğit ve Şahmaran Hanım ve de şu anda bizleri çeken güzel insan, yüreği kalbi güzel insan Ahmet Yılmaz.
Ama çok teşekkür ediyorum sürprizim. Çok teşekkürler.
Gerçekten bizleri sevdiğiniz için, bizlere önemsediğiniz için bu güzel pastayı bugün sizlere bir ağız tadı olsun, bir güzellik olsun diye bunu sizlere tatlı yiyelim, tatlı konuşalım diye bunu sizlere getiriyorum.
Tatlı yiyelim, tatlı yiyelim, tatlı konuşalım.
Sizlerle beraber olmak gerçekten büyük bir mutluluk, büyük bir neşe kaynağı.
Bir çatal alabilir miyim?
Sizlere en derin sevgi, saygı ve selamlarımı sunuyorum. Tempo Televizyonu'nda olmak gerçekten büyük bir ayrıcalık diyoruz.
Dur canım.
Büyük bir güzellik diyoruz. Bu güzelliği bizlere yaşatan Tempo Televizyon'a en kalbi sevgi, saygı ve selamlarımı sunuyorum.
Hadi bakalım. Kim kime yedirecek bilmiyorum. Hadi bakalım.
Anacığım.
Bak, bunun sonunda bu olması gerekiyor. Öyle yok.
Değil mi?
Öyle bedava yok.
Gel, gel.
Onu da getir bir tane. Kız sen niye oturuyorsun? Evin kızı gelse ya.
Vay.
Oturtacak. Gel bakayım buraya, buraya gel.
Dilek gel bakalım gel.
Orta. Sen bana, ben sana.
<laughs> Kız çok tatlıymış ya.
Bari kızın ağzına da ver. <laughs>
Hoppa.
Ama çok güzelmiş. Çok teşekkür ediyoruz. Ya vallahi çok çok kibar bu adam ya. Ama güllerimi alayım, güllerimi kimseye vermem. <laughs>
Evet sevgili dostlarımız, gerçekten biz Tempo Televizyon'da seviliyoruz. Gülesin'le Ercan Gönültaş Show programından tekrar tekrar hepinize en derin sevgi, saygı ve selamlarımı gönderiyorum. Ve şimdi hakikaten Zonguldak'ta, sen geçen gün Gınay'ı dediydin, sen şey niye söylemiyorsun?
Söyleyeceğim, seni bekledim.
Asbabayı.
O isim vermeyeyim dedim.
He. He. Tamam ver ya.
Sadece kiş, kişilere söyle.
Ver coşkuyu gitsin.
Sev, e, insanlar.
Sen söyle bakalım Asbaba. Çaycuma.
Diyemem, ben diyemiyorum onu. Çaycuma'da buluşacağız ayın üçünde efendim. <laughs>
Evet sevgili dostlarımız, ne yapıyoruz? Çaycuma'da bu güzel açılışa hepinizi davet ediyoruz ve de Zonguldak'ımızın bütün sanatçıları orada olacak.
İnşallah. Herkes gelebilir.
Kimler olacak? Ankara'dan Çubuklu Ciguli olacak.
Çukuli.
Aynen. <laughs> Ve yine E, dün yeni tanıştık aynı zamanda Siyami e, abi olacak. Yine bizim Sinan olacak. Yine Kazım Basatlı olacak. Yine Ramazan Yalnız Ses olacak. Ya yine yöremizin, geçen hafta beraberdik, Elif Karadayı bizimle beraber olacak.
Evet, evet, selam olsun hepsine.
Ve de yine Basat köyünden Baki, pardon Basat diyorum, Kalaycıoğlu köyünden Baki Kalaycıoğlu bizlerle beraber olacak. Yine tabii ki daha zamanımız var. Bir sürü dostlarımız, kardeşlerimiz bizlerle beraber olacak diyoruz. Ve de ne yapıyoruz? Veriyoruz coşkuyu.
Evet.
Kimle verelim?
Hadi bakalım.
Dilek geldi mi sen? Ama daha Dilek'ten, Dilek'ten daha biz.
Geldi, geldi, geldi. Biz
Sen geldin.
Kız, kız.
Ben geldim de sen gelmedin.
Geldim geldim ama <laughs>
<laughs> Programı ben alacağım.
geç geldim.
geç geldim. Ne yapalım?
<laughs> Sürprizleri vardı, sürprizleri.
<laughs> Evet.